Arkadaşlar saçımı sizin için yaptırdım, makyajımı da. Gökhan'a da Hasan'a da çok teşekkür ediyorum. Fotoğraflarımızı Begüm çekiyor bugün. Gördüğünüz gibi üçüncü şarkıda. Hepsi gitti. Herkesin bir gerçekliği var. Sizi çok seviyorum. Ben de en çok en terli halimle güzel hissediyorum. Çünkü sizinle terlemiş oluyorum. Bence çok seksi. Sağ olun. Onca yıl boşa terledik. Sizi çok seviyorum. Şimdi toplu taşıma araçlarında, aa, hamilelere, engelli vatandaşlarımıza, hayattan yaş almış gümüş saçlı seksi tilkilere yer verenler için bir şarkı çalacağız. Bir ipucu veriyorum. Aramızda her zaman aşık olan var mı? Ben her zaman sana aşıktım. Ben her zaman sana aşıktım. Daha görmemiştim seni, hiç bilmiyorken eşsiz ismini. Reddettim zalim dünyanın cismini, istifa ettim. Ben her zaman sana aşıktım. Ben her zaman sana aşıktım. Bir anda yirmileşti dünyam evet. Bu adi düzen üzerime devirdi. Geleceği hainler mi resmetti? Ben korkup kaçmadım, sen göstersene kendini.
Ben her zaman Cennetin sahibi karnı burnunda hamile, ama yer vermiyor otobüsteki hergele. Hayat üç perdeli tatsız bir kabare, biz seninle çocuk kalalım mı habire? Ben her zaman sana aşıktım. Ben sizi birine benzettim, ben sizi kendimize benzettim. Ben bu işi bir işe benzettim ama adını koymadan istifa, istifa, istifa. Ben her zaman. Sizi çok seviyoruz ama demokrasi istesek ve sizin isteklerinizi dinleyecek olsak Norveç'te müzik yaparız. Biz Türkiye'de müzik yapıyoruz. O yüzden izninizle size kendi sevgimizden hazırladığımız şarkı listelerini çalacağız. Benim seçtiğim şarkılar, benim kendi yazdığım şarkılar. Birlikte çalacağız ve de burada dünya güzeli müzisyen arkadaşlarım var ama isteklerinizi bağırın tabii ki. Türk politikacılar gibi sizi dinliyormuş gibi yapacağız. Bilmiyorum, aranızda Fikret Kızılok dinlemiş olan var mı? Fikret Kızılok'u çok severim.